Çok üzücü bir görüntü değil mi? Bu videoda sizlere neden bu halde olduğumu ve neden yaklaşık altı aydan beri video paylaşamadığımı anlatmak istiyorum. Hikayem biraz üzücü olacak ama ne yapalım? Takdiri ilahi böyleymiş. Gerçekler üzücü de olsa sizlerle paylaşmak istiyorum. Allah'tan gelen bir hastalık söz konusu olunca hem Allah'a hem de doktorlara kendimizi emanet ediyoruz. Maalesef Filipinlere gidince yaklaşık bir yıl kaldıktan sonra sağ tarafımda artan ağrılar nedeniyle önce ücretsiz sağlık merkezlerine filan gittim. Ama oralarda deneyimli olmayan doktorlar hastalığıma teşhis koyamadılar. Ağrılar devam edince bu defa da özel bir hastaneye gittim ve yapılan tomografi taraması sonucunda sağ akciğerimde kanser belirtilerine rastlandı ve benden daha detaylı tetkikler istendi. Tabii Filipinler'de Türkiye'deki sağlık sigortam geçerli olmadığı için ve Filipinler'de her şey ücretli olduğu için biz de Türkiye'de tedavi olmak amacıyla apar topar Türkiye'ye dönme hazırlıklarına başladık. Özene özene yaptırmış olduğum evi ve arsayı ve arabayı satmak için girişimlere başladık. Ama acil para gereksinimi olunca hem evi hem de arsayı neredeyse aldığım fiyattan çok daha düşük fiyatlara satmak zorunda kaldım. Ve Temmuz iki bin yirmi üç sonu Türkiye'ye geldik. Tabii ki gelir gelmez hemen Adana'daki bir hastanenin acil servisine gittim ve beni daha fazla uzman doktorların olduğu Adana Şehir Hastanesi'ne yönlendirdiler. Ve burada yapılan tahliller sonucunda sağ akciğerimde ilerlemiş düzeyde kanser tespit edildi ve hemen tedaviye başlamam istendi. Önce on üç seans süren ışın tedavisi, sonra da halen devam etmekte olan ve dokuzuncu kürü aldığım kemoterapi tedavisine başladım. dokuzuncu kür sonunda tomografi çekildim ve sonucunu beklemekteyim. Ancak doktorumdan öğrendiğim kadarıyla benim durumumda olanlar sekiz ya da dokuz kür daha kemoterapi alıyorlarmış ve ancak ondan sonra nihayet iyileşme belirtileri gösteriyorlarmış. Durum böyleyse tabii ki yapacak bir şey yok. Bir bu kadar daha kemoterapiye dayanacağım. Kemoterapi zorluklarını ise size ayrı bir video ile anlatırım. Maalesef bu akciğer kanseri nedeniyle oluşan bazı tümörler sanırım beynimden bacağıma kadar giden sinirlere baskı yapıyor ve ağrıya neden oluyor ve bu ağrı şiddetli olduğu için ayağımın üzerine basmakta zorlandığım için sürekli yatakta yatmak durumunda kalıyorum ve hastaneye de gördüğünüz gibi tekerlekli sandalye ile gidebiliyorum. Ayrıca yataktan kalkıp oturmak istersem yine kalçam üzerinde ağrı olduğu için oturmakta da zorlandığımdan dolayı bilgisayar ve laptopta kullanamadığım için Türkiye'ye gelirken çekmiş olduğum videoları veya yeni videolar çekip düzenleyemiyorum ve işte bu yüzden uzun süredir video yükleme imkanım olmadı.
Peki ben nasıl kanser hastalığına yakalandım? Bu tamamen benim ihmallik yapmamdan oldu. Filipinlere gelmeden önce birkaç defa ağır bir iş yaptığım zaman sağ göğsümde ağrı hissetmiştim. İşte o zaman hemen bir sağlık kuruluşuna gidip kontrol olmalıydım. Belki o zamanlar hastalık daha birinci evresinde teşhis edilebilirdi ve tedavisi de kolay olurdu. Kanser hastalığına yakalanmamın sebebi ise büyük ihtimalle eski eşimden boşanma sırasında ve boşandıktan sonra yaşamış olduğum üzüntü ve stres olabilir diye tahmin ediyorum. Yoksa ben bu yaşıma kadar hiç sigara kullanmadım, alkol almadım ama maalesef bu hastalığa yakalandım. Bu hastalığı erken teşhis edebilmek için de mutlaka vücudunuzun bir yerlerinde en ufak bir ağrı hissettiğinizde doktora gitmek lazım. Ben Filipinlere gitmeden önce bir check-up olsaydım hem bu hastalığa erken safhalarında yakalanacaktım ve hem de Filipinlere gittikten sonra da Türkiye'ye dönerken sahip olduğumuz varlıkları çok ucuza satarak mal varlığımızın bir kısmını da kaybetmeyecektim. Artık sağlık olsun demekten başka bir şey yok tabii ki. Peki şu anda hastalık ne durumda ve ben ne durumdayım? Maalesef ben kemoterapi tedavisi nedeniyle yetmiş kilolardan kırk sekiz kırk dokuz kilo civarlarına düştüm. Maalesef vücudumdaki etli yerlerim de bayağı zayıfladılar, işte bu yüzden oturmakta zorluk çekiyorum. Ayrıca doğal olarak saçım dökülmeye başladı ve sanırım kemoterapi sonucunda hiç saçım kalmayacak. Tabii yine bu konuda da yapacak bir şey yok. Belki kemoterapiden sonra daha gür şekilde saçım çıkacaktır. İnşallah hastalığım ise devam eden tedavi nedeniyle iyileşme sürecine girmiştir diye umuyorum. Bunun göstergelerinden birisi eskiden olduğu gibi şiddetli ağrılarımın olmaması ve sağ ayağımın üzerine baston kullanmadan basarak ve yürüyerek artık özel ihtiyaçlarımı giderecek durumda olmam diyebilirim. Ama daha kemoterapi tedavisi birkaç kür daha devam edecek, belki ondan sonra bir nebze daha iyileşebilirim ve artık sizlere canlı videolarda kendimi de göstererek video çekebilirim diye düşünüyorum. Kemoterapinin yan etkileri oluyor mu derseniz maalesef oluyor. Kemoterapiden sonra çok halsiz kalıyorum. Hatta öyle ki bazen çay bardağını bile kaldıramıyorum ve kahvaltımı eşim yaptırıyor. Ayrıca yine sürekli yattığım için ve hareketsiz kaldığım için bir de kabızlıkla mücadele ediyorum ve sürekli kabızlık ilacı kullanmam gerekiyor. İşte böyle arkadaşlar, hayat bu. Kimin başına nerede, ne zaman, ne geleceği belli olmuyor. Bu tür sağlık problemleri ile karşılaşmamak için sizler de sağlığınıza çok dikkat edin. Sağlığımız gerçekten en büyük veli nimetimiz. Ben de inanıyorum ki inşallah ilerleyen zamanlarda tüm bunları atlatacağım ve gerçek videolarla sizlerle birlikte olacağım. Çünkü ben takipçilerimden gelen moral ve enerji ile iyileşeceğime inanıyorum. Bu süreçte bana destek olmak için videolarıma göz gezdirip ilginç bulduklarınızı izlerseniz ve yorum yazarsanız sevinirim.
Maddi destekte bulunmak için ise videolarımın altında bulunun teşekkürler düğmesine tıklayarak gönlünüzden kopan maddi destekte de bulunabilirsiniz. Şimdiden bu videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın.